Kabir ziyaretinde nasıl bir dua okuyacağız? Nedir kabir ziyareti? Türbe ziyareti, kabir ziyareti işte. Gittik Eyüp Sultan'a kabir ziyareti. Değil mi efendim? Hacı Bayram Veli'ye gittik, kabir ziyareti. Hazreti Mevlana'ya gittik. Hacı Bektaş Veli'ye gittik, kabir ziyareti. Kendi mezarlığımıza gittik. Bir mezarlığın içinden geçtik. Kabir ziyareti. Kabir ziyaretinde biz hani çok kısa olduğu için ve sık sık tekrar edilebilme e, ihtimali olduğu için bu duayı e, orijinal dilini de yazdık. Allah'ın Resulü'nün kullandığı üslupla. Resulullah böyle söylerdi. Esselamu aleyküm ehled diyari ehled diyari minel müminin vel müslimin de diyebilirdik. Ve inna inşaallahu bikum lahikun. Es'elullaha lena ve lekumul afiye. Evet. Ve lekumul afiye. Türkçesi ne? Selam size ey bu diyarın mümin ve Müslim halkı. İnşallah yakında biz de aranıza katılacağız. Allah'ın bizi de sizi de bağışlamasını dilerim. Nasıl yapacağız bunu? Duamız biraz daha durursa arkadaşlarımız yazmış olabilirler, izleyicilerimiz. Mezarlığa girdik. Mezarlıkta kapıya girdik. Mezarları gördük. Bunu söyleyeceğiz. Ta kendi tanıdığımızın mezarına girinceye kadar değil. Mezarın başında başına mezarlığa girdik. Bunu söyleyeceğiz. Esselamu aleyküm ehled diyari minel müminin vel müslimin. Minel müminin bile yeterlidir aslında. Ve inşaallahu bikum lahikun. Es'elullahu es'elallahu lena ve lekumul afiye. Ve lekumul afiye. Evet. Tabi bu duanın daha uzun olanları e, vardır. Siz öncü bizle e, Bizler de artçıyız, daha sonra gele, geleceğiz gibi şeyler var. Ee, biz bunu tercih ettik. Kısa olanı tercih ettik. Yani hepiniz daha rahat söyleyebiliriz. Ee, çok iyi bilemiyorsanız Esselamu Aleyküm ehled diyar veya Esselamu Aleyküm ehlel kubur, yani ey kabir halkı selam size. Ha, yeter. Bir daha söylüyorum. Ey kabir halkı selam size. Allah'ın selamı size olsun. Gibi. Neye benzer? Mezara girip selam vermediğinizde neye benzer biliyor musunuz? Şuna benzer. Bir meclise gittiniz, yirmi kişi oturuyor. Çekiyorsun, sandalyeye oturuyorsun. Bizim Anadolu'da dönerler. Ya selam kelam yok mu derler ya. Bir selam kelam yok mu? <laughs> Yani bize Allah'ın selamını ver. Çok mu gördün bize Allah'ın selamını? Öyle der Anadolu insanı. Bir selam ve kelam. Önce selam sonra kelam diyor. Önce bir selam ver sonra konuşmaya başla. Mezardakiler de aynı şeyi söylerler. Geldim buraya da himmetsiz giriyorsun. Destursuz giriyorsun. Bir selam ver bakayım bizi buraya. Senin oradaki selamın, yani dünyadaki selamınız, mezar alemine olan selamınız neye benziyor? Duaya benziyor. Meclise gittiğinizdeki selamınız diyelim ki bir muhabbetin başlamasına, burada da onlara dua ediyorsun. Ama onlar kendi lisan-ı halleyle sana anlatıyorlar zaten. Biliyor musunuz? Mezarlığa girdiğinizde her mezardan bir ses geliyordur. Duyamıyoruz. Frekanslar müsait değil. Anlatıyorlar her biri kendi halini. Buraya gelmeden dikkat et. Tedbirini al. Buraya gelmeden önce Allah'la bir ol. Allah'la iyi ol. Zulmetme, kötülük yapma, mazlumun ahını alma, fakirin hakkını yeme diye her mezardaki kendi kendine sesleniyordur. Onların anlattığı şey, kulaklar bir anlasa, mezar ehlinin anlattığını mezarın yanından geçemeyiz. Bırakın ziyareti, mezarlığın yanından geçemeyiz. Belki hayvanlar bunu istiyorlar. Onun için bir dostumun bana dediği gibi, çobanlık yapan bir kardeşimin, şimdi bürokrat öyle diyor, çobanlık yapardım köyde talebeyken, koyunları işte keçileri falan götürürken sabahleyin mezarlıktan geçerdik, akşam dönerken geçerdik. Sabahleyin ve akşam mezarlıktan geçerken bütün hayvanlar sanki komut almış gibi başlarını çevirir mezarlığa bakarlardı. Ta mezarlık kayboluncaya kadar. Gözleri mezarlıktaydı. Çünkü evet, cinler ve insanlar hariç Cinler ve insanlar sorumlu çünkü. Bütün mahlukat kabir alemi hakkında çok şey duyar, hissederler ve bilirler. Efendim duamızı, duamızı e, bir daha tekrar edelim. Sanıyorum bu sefer yazdınız, yeterince tuttuk, şikayet etmeyesiniz diye <laughs> yazamadık anlamında. Esselamu aleyküm ehled diyari minel mu'minin ve inşaallahu bikum lahikun es'elullaha lena ve lekumul afiye. Yani selam size ey bu dünya, bu diyarın yani mezar aleminin mümin ve Müslim halkı, Müslüman halkı, iman edenleri, İnşallah yakında biz de aranızda olacağız, aranıza katılacağız. Allah'ım sizi ve bizi bağışlamasını dilerim. İnşallah öyle olur. Allah hepimize merhamet eder.